dört yüz otuz altı mı?
Ne haber? Ona bakacak mısın, çıkma mı teklif edeceksin?
<laughs> Çok güzel.
Evet, beğendiğine sevindim.
Onu tek başına mı kaldırdın?
Hayır, yardım aldım. Sağ ve sol ellerimden. <laughs>
<laughs> Bu mükemmel.
Onun üzerinden kaç verirsin?
Bence on bir eder.
Jesse. Ona ne oldu?
Üzerinde çalışıyorum.
Demek çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Sağlam bir şeye ihtiyacın var. Birinci temel, ikinci temel.
Komik.
En azından birden çarpılmadın değil mi?
Hayır, bunlar ilk atışlar. Ağırdan alıyorum.
Eh. Pekala, bu bittiğinde ev turlarına çıkacaksın.
Bu... Bu büyük bir atış.
Ah, kolaylıkla. Ama bu ve bu bittiğinde çok ünlü biri olacaksın. Ben krikoyu getiriyorum.
Tamam ufaklık. Şunu toparlayalım.
Nerede? Şurada mı?
Heh. Tam bir kas yığını. Hey. Merhaba Jesse. Nasıl gidiyor? Bugün büyüleyici görünüyorsun. Çok güzelsin. Bu mu? Bu pek çok küçük projemden biri. Sürmek ister misin? Hadi atla. Bir tur atalım. Parka gideriz. Biraz dolaşırız. Olamaz. Lanet olsun. Ah. Ah!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Lanet olsun. Beni çok korkuttun ahbap. Motordan sızan bir şey gördüm.
Ha, öyle mi?
Evet.
Gelip bir bakayım.